Paris Saint Germain şampiyon oldu. Fransa'da ortalık karıştı. 2 kişi öldü. 559 kişi gözaltına alındı. Paris Saint Germain'in UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazanmasının ardından Fransa genelinde çıkan olaylarda biri 17, diğeri 20 yaşında iki kişi hayatını kaybetti. 559 kişi gözaltına alınırken aralarında polis ve itfaiyecilerin de bulunduğu çok sayıda kişi yaralandı. Fransa'da futbolun coşkusu kısa sürede şiddete dönüştü. Paris Saint Germain UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde İtalyan temsilcisi Inter'i 5-0 gibi tarihi bir skorla mağlup ederek kupayı kazanmasının ardından başlayan kutlamalar ülke genelinde kontrolsüz olaylara sahne oldu. Kutlamaların adresi başkent Paris olurken özellikle Parc des Princes stadı çevresi ve Şanzelize Caddesi olayların merkezine dönüştü. Paris sokaklarında kutlamalar büyüyünce polis ekipleri devreye girdi. Taraftar kalabalığını dağıtmak için biber gazı ve cop kullanan polis zaman zaman sert müdahalelerde bulundu. Parc des Princes stadı çevresinde barikatlar kuruldu, bir araç yakıldı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri çıkan yangınlara müdahale etti. Kutlamaların ilk anlarında Eyfel Kulesi Paris Saint Germain renkleriyle aydınlatıldı. Ancak bu renkli görüntüler çok geçmeden yerini alevlere bıraktı. Taraftarlar polisle çatışmalardan kaçmak için güvenlik şeritlerini aşarak yollara atladı. Şanzelize Caddesi'nde izdiham yaşanırken banliyö tren istasyonlarında da yoğunluk dikkat çekti. İki kişi hayatını kaybetti, yüzlerce kişi gözaltına alındı. Fransa İçişleri Bakanlığı kutlamalar sırasında 559 kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Gözaltına alınanlardan 254'ü tutuklandı. BFM'in polis kaynaklarına dayandırdığı habere göre 22 polis memuru, 7 itfaiye görevlisi ve yaklaşık 200 sivil yaralandı. Kutlamalar sırasında 17 yaşında bir genç yaşamını yitirdi. Saldırganın yakalanması için soruşturma başlatıldı. Öte yandan Paris'in 15. bölgesinde kutlamalar sırasında 20 yaşındaki bir kadına araç çarptı. Genç kadın olay yerinde hayatını kaybetti.